Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de böyle şöyle mal bu tarafta sakin bir hava var. Güneş fazla yok, yaylıyor. Bugün de büyük çoban köpeğimle beraberim. Diğerlerinin hepsini gönderdim. Çünkü bu varken hiçbir şey gelmez. Neredesin oğlum sen? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Evet, kendisi burada. Çok ayı kovalamışlığı var. <laughs> Değil mi Bozo? Hı? Ya oğlum gel gel ya gel. Hayvanlara çok avlıyor ama. İşte asaletli köpek bu şekil oluyor. Yani ruhunda hayvancılık olacak, kurtçuluk olacak. Bu boz bir kangal. Bu şekil. Yanımdan ayrılmıyor. Üstelik hayvanlara çok avlıyor. Hayvanın içine girmeye çalışıyor. Hayvanlar da daha ufak olduğu için böyle vurmaya falan çalışıyorlar. Bak şimdi birazdan götürüp bırakacağım bunu. Malımız da burada. Bu şekil burada yayılıyor. Böyle. İşte her zaman dediğim gibi bize simental uyum sağlamaz meraya falan dediler. Ama gerçekten kırmaların dışında orijinal simentallerimiz var, bir 10 tane yakın. Gerçekten güzel uyum sağladılar. Bu şekilde şöyle çekiyorum. Havada gerçekten güzel bir yaylım havası var, mera havası var. 2 aydır da yağmur yağmıyor. Aslında bir yağmur yağsa her şey güzelleşecek. Daha güzel yeşerecek. Ya sen niye durmuyorsun oğlum sen? Ha? Asaletine bak ya şunun. Ha? Yakışıklı benim. Ha? Ya sen Hollywood yıldızlarına benziyorsun ya. Hollywood yıldızlarına benziyorsun sen. Değil mi bozum? Hadi gidelim. Gidelim ya, sen yeter gelsin. Seni bırakayım ben. Diğer büyük köpekleri getirmedim bugün arkadaşlar. Çünkü bununla gidip oynamaya çalışıyorlar da ısırmaya çalışıyor falan falan, zarar vermesinler diye. Böyle bugün getirdim, bir baktım. Gerçekten asaletli oldu. Hayvancı oldu belli. Hayvanların içine çıkmak istemiyor. Peşine koşuyor, havlıyor. Şimdi ayaklarıma dolanmış. Gel buraya. Onun bir eşini verdim. Arkadaşım istedi. Onun da daha doğrusu aslında da bir nevi. Ne yaptım ettiysem geri vermek zorunda kaldım. Buna bir eş getireceğim Sivas'tan. Gel oğlum ben. Gel bakalım, seni bırakayım. Gel. Şöyle hayvanlarımız yaylımda böyle yaylıyor. Şurada yine. Ah. Ya sen var ya sen. Gel gel. Hadi gel. Gel gideceğiz. Gel. Gel. Komutları almaya çalışıyor. Burada da yine güzel erikler olmuş. Her tarafta bitmiş. Bizde daha yeni yeni olmaya başladı. Şöyle birkaç tane alayım. Burada yine kuşburnu. Gel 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 oğlum. Tamam hadi gidiyoruz. Böyle erikler sararmaya bak. Sararmışlar da olmamışlar. Gerçekten güzel bir tadı var. Ya gel, ben buradayım, gel. Gel.
Bunu kendim eğitmeye çalışıyorum. Otur kalk komutlarına daha küçük ama. Biraz daha büyüsün, alışacak. Birkaç tane daha önce bu şekilde eğitmişliğim vardı. Burada da yine bu yabani armutlar. Burada çok fazlasıyla var. İşte daha önce de belirttim, turşusu falan daha henüz siyahlaşmamış. Bunlar siyahlaştı mı gerçekten güzel oluyorlar. Hayvanlar da şu aşağıda yabani elmalar var. Hayvanlar onlara alışmış. Oraya doğru gidiyorlar. Elmaları yiyorlar. Bu şekilde şu siyah çok fazla alışkın elmalara. Direkt elmaya doğru. Hedef elmalar. Değil mi bozum? Değil mi? Ha? Sen de hedef süt değil mi? Hadi gidiyoruz. Onun hedefinde de süt var. Onu programlamış herhalde kafasına. Acıktık herhalde. Daha biraz önce, bir saat önce falan verdim ama. Ya seni var ya. Seni Terminator yapacağım. Köpek gel bakayım. Bozum benim gel. Yine burada armutlar. Çok güzel tatları var. Böyle köyümüze doğru yanaştık zaten. Saat 5'e doğru geliyor. Hayvan da yediği bulur gelmesi böyle çekilir dereden dolayı yukarı su içe içe saat 7 civarı gelir. Şunu bırakıp geri geleceğim. Burada yine elmalar. Burada kuşburnu gerçekten güzel olmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı da kırmızılaşmış. Bunu yakında toplamaya başlarlar. Şöyle eski patos, ot toplama. Ot topla. Bu otu sıraya diziyor balyalamak için. Bu da eski patos. Bu da yolları falan düzeltmek için traktör malzemeleri böyle. Burada çok güzel bir kiraz ağacı var. Yılların kirazı gerçekten güzel. Şöyle yine elmalar. Böyle mal da çekilip gelmeye başladı aşağıdan doğru. Ya sen çok mu oğlum sen var ya. Gel Bozo. Gel gideceğiz, yukarı doğru gel. Gel. Şimdi beni görmeyince gelmeye başladı. Gel. Gel bakayım. Gel oğlum gel. Canavarım benim gel. Aynen bu şekilde. Şöyle köyümüzü de sizlere göstereyim. Böyle geçen yol çalışmasından dolayı biraz taşlar dökülmüş. Yeni yeni evler yapılıyor. Bu sene bayağı bir kalabalık. Artık koronavirüsün bu insanlar eskiden göç ettiği gibi şimdi geri göç başladı. 4-5 tane yeni ev yapılıyor. Daha da artacak gibi gözüküyor.
Bugünlük de yayınımız bu kadar arkadaşlar. Şöyle köye doğru göstereyim size. Şöyle Altın teyzem de orada yürüyor. Böyle. Yaklaşık 500 yıldır bu coğrafyadayız. Horasan'dan buraya doğru gelmişiz. İran Horasan'ında. Türkmen aşireti olarak. Bizden önce de Ezidiler, Süryaniler, Ermeniler bu coğrafyada. Birkaç gün sonra mezarlıkları atacağım sizlere. Göstereceğim. Böyle bir manzaraya sahip. Orçul bölgesi diye adlandırdığımız bölge. Çoğunluğu Şadıl aşireti. İzleyen herkese teşekkürler. Bugünkü yayınımız da bu kadar. Hoşça kalın diyorum.